Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Computer Networks and Internet kitabından yeni bir derste sizlerle beraberiz.
Türkiye'nin robotu Robogil. Türkçe konuşma ve ultraviyole özelliğiyle farkı yaşayın. Robogil. İyi robot herkesin hakkı.
Bu derste ISO ve OSI 7 katmanlı referans modeli konusunu göreceğiz. İnternet protokollerinin gelişmesiyle aynı zamanlarda iki geniş standart bir alternatif referans modeli geliştirilmiştir. Daha önceki videolarda TCP/IP stack'ten, TCP/IP yanı ve TCP/IP modelinden bahsetmiştik. Buna alternatif olarak karşımıza iki tane alternatif referans modeli çıkıyor. Bunlar ayrıca internet protokollerine rakip olarak ağlar arası iletişim protokolleri için OSI kümesi de geliştirilmiştir ki bu organizasyonlar şunlar. Bir tanesi International Organization for Standardization dediğimiz ISO. ISO'nun bir sürü standardı var. ISO 27001, ISO 9001 gibi. Yani dünyada standartlar getiren kurum. Türkiye'deki TS gibi, Türk Standartları Enstitüsü gibi. ISO'nun geliştirdiği OSI modeli var. Tabi ISO ile OSI karıştırılabilir. ISO standardı geliştiren kuruluş, OSI de 7 katmanlı bir model. Biraz sonra ayrıntılı göreceğiz. OSI'nin açılımı da, OSI 7 katmanlı modelin açılımı da Open System Interconnection demek. Yani açık sistemler ara bağlantı modeli 7 katmanlı. Hatırlarsanız TCP/IP modelinde 5 katman vardı. Burada ise 7 tane katman görüyoruz. Tabii bir tane daha standart geliştiren kuruluş var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Telecommunication Standardization Sector of the International Telecommunication Union diye, yani Uluslararası Telekomünikasyon Birliği demiş olalım. ITU'nun da geliştirdiği birçok ne var? Standart var. Ama biraz sonra da göreceğiniz için biz daha çok TCP/IP modelini ne yapıyoruz? Baz alıyoruz. Neden derseniz sorunun cevabı biraz sonra. Evet. Hem OSI'deki 7 katmanlı model hem de ISO 7 katmanlı model bu referans olarak karşımıza çıkıyor. ISO tarafından geliştirilen. Az önce de söylediğimiz gibi ISO OSI karıştırılabilir. ISO, tekrar söylemiş olalım, standardı geliştiren kuruluş. OSI de bu modelin adı. Gördüğünüz gibi 7 katmandan oluşuyor. Layer 7, Layer 6 yukarıdan aşağı sıralarsak Layer 1'e doğru ya da aşağıdan yukarı sıralarsak Layer 1, Layer 2, Layer 3, Layer 4, Layer 5, Layer 6, Layer 7 şeklinde. Application katmanı, en üst katman uygulama katmanı, bir aşağıdaki katman presentation sunum katmanı, bir sonraki aşağı doğru session oturum katmanı, daha sonra transport taşıma veya iletim katmanı olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bir alttaki network ağ katmanı, bir alttaki data link veri bağlantısı, en altta da physical fiziksel katman bulunuyor. Netice olarak, yani sonuçta Bilişimciler çok sever günün sonunda. TCP/IP teknolojisi OSI'ye göre, yani şu gördüğünüz 7 katmanlı modele göre daha üstün. Bu anlaşılmış günün sonunda ve birkaç yıllık süreç içerisinde bu OSI modelini geliştirme ve büyütme çabaları sona ermiş. Yani aslında TCP/IP daha önceki derslerde de söylemiştik. İnternetin temel alındığı yapı veya model TCP/IP olduğu için TCP Transmission Control Protokolü, IP İnternet Protokolü demiştik açılım olarak. Ve sonrasında ISO tarafından bu 7 katmanlı model geliştiriliyor ama insanlar daha çok TCP/IP modelini baz aldığı için ve internet de TCP/IP'ye göre geliştirildiği için ISO'nun bu OSI'yi geliştirme çabaları da, ki bu da açık standart, herkesin katkıda bulunabileceği bir 7 katmanlı model. Sonrasında ne oluyor? Bu çabalar sona eriyor. Tabi standartlar internet katmanı içermeyen 7 katmanlı modelde bu şekilde gördüğünüz gibi, yani network aslında TCP/IP'deki internet katmanı da eş belki düşünülebilir aynı. Yani buradaki 7 katmanlı OSI'deki network katmanı 3. katman TCP/IP'deki internet katmanı eş olarak düşünülebiliyor ama TCP/IP az önce söylediğimiz gibi adından belli. İnternet onun üzerine kurulduğu için ne oldu? Biraz daha öksüz kaldı bu. Kenarda köşede kaldı. TCP/IP modeli daha meşhur oldu demiş olabiliriz espri olarak. Tabii sonuç olarak pek çok yıl boyunca 7 katmanlı modelin savunucuları, yani OSI'nin savunucuları tanımları TCP/IP'ye uyacak şekilde esnetmeyi, uzatmayı denemişler. Yani aslında ne yaptılar? Bu OSI modelini savunanlar her şeyi TCP/IP'ye benzetmeye, uydurmaya çalıştılar. Katman 3'ün bir internet katmanı olarak ele alınabileceği, yani az önce söylediğimiz gibi Layer 3'ü network ama aslında internet katmanıdır bu dedi OSI savunucuları. Ve katman 5 ile katman 6 içerisinde, yani Session ve Presentation katman içerisine birkaç destek protokolü yerleştirilebileceği konusunda tartışmalar yaptılar. Hatta ne demiştik? TCP/IP'de application katmanı vardı en üstte. Buradaki OSI'deki application, presentation ve session katmanlarının yaptığı iş tek bir katmanda gösterilmişti. Aslında hikayenin en ironik ve en komik tarafı şu. Yani birçok pazarlama sektöründe şunu deniyor işte, yani işte firewall satıyoruz. Layer 7 application firewall ya da işte layer 3, layer 4, yani böyle katmanlar kullanılıyor. Yani bunlar belki pazarlamanın bir parçası olarak söyleniyor. Hatta bu işin teknik tarafındaki mühendisler de. Ama bakarsanız internet protokolleri yalnızca 5 katman kullanıyor. Yani TCP/IP kullanıyorlar. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.